Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü anlatımımda sizlere kolay, gösterişli bir oyanın yapılışını anlatacağım. Onun için şimdi birazcık zürafa çekeceğim. Zürafalarımı çekerken küçük küçük ve çift sarıyorum ipimi. Bu arada kurdale üzerine yaptığım için fazla güzel durmayabilir. Siz yazmaları kıvırınca daha düzgün duracaktır. Bu şekilde ben 5 tane zürafa yapıyorum. Bakın 5 tane zürafamı yaptım. Şimdi yaptığım ilk zürafanın içine atıyorum. Bu şekilde ipimi bol bırakarak attım. Tekrar çift sararak zürafayla devam ediyorum. Aynı şekilde bitene kadar devam ediyorum. 2 zürafa kalana kadar devam ediyorum. Bakın şimdi 2 tane zürafa kaldı. Bu şekilde atıyorum. Şuranın içine bakın. Şuranın içine 4 tane küçük pırpır yapıyorum. 4 tane küçük pırpırımı yaptım. Şuradan atarak hepsinin üzerinden zürafa ile geçiyorum.
Şimdi tekrar şuraya atıyorum. Şurada bir tane zürafa yapıyorum. Çoğaltma işlemimdir bu. Ve tekrar zürafa ile üzerinden geçiyorum. Sonlarda ve başlarda bir tane çoğaltma yapıyorum. Her sırada bir tane zürafam artıyor. Tekrar aynı şekilde çoğaltmamı yapıyorum. 6 tane zürafa olana kadar çoğaltıyorum. Benim 6 tane zürafam oldu. Şimdi eksiltiyorum. Şuraya atıyorum bakın. Şurada bir tane pırpır yapıyorum. Ve eksilterek devam ediyorum. Başlarda çoğaltma yapmıyorum. Yani zaten çoğaltma yapmayınca eksiliyor. Şuraya atıyorum. Şu başta sadece pırpır yapıyorum.
Şimdi ipimi kopartıyorum. Bakın bu şekilde yaptım. Şimdi çiçeğimin yapılışına geçeceğim. Bakın şu altı bu şekilde oluyor. Şimdi çiçeğimi de şu yaprağımın yanına yapacağım. İpimi şuraya düğümledim. Şimdi şurada da 3 tane pırpırımı yapıyorum küçük. Bu şekilde. Tekrar şuraya atıyorum. Burada da çoğaltma işlemini yapıyorum. Bu arada bunu 5'e kadar çoğaltıyorum. Üstteki zürafalar 5 sıra olana kadar çoğaltma işlemini yapıyorum. Şu an 4, böyle göstereyim. Bir sıra daha yapacağım. Bakın 5 tane oldu. Şimdi şuraya atıyorum. Şuradaki ipimi bol bırakıyorum. Bakın bu kadar bol bıraktım. Tekrar şuraya atıyorum. Ve yine atıyorum. Şimdi bakın bu şekilde oldu. Tamamını zürafa ile içini dolduracağım. Yalnız zürafalarım öyle çok sık olmayacak. Yani deliklerinden iğne geçecek şekilde yapıyorum. Çünkü üzerinden kaç sıra daha geçeceğim.
Sayısını vermiyorum çünkü ben de belirli bir sayı tutmuyorum. Kaç tane sığarsa. Sığdıktan sonra, yaptıktan sonra verebilirim. Bir saniye, şu an sayıyorum. 12 tane zürafa var. Şimdi bakın bu şekilde oldu. Şunu ters çevirip tek tek zürafaların içine zürafa yapıyorum. İlk sıra birazcık zorlanabiliriz. İpim de düğümlenmiş, o yüzden birazcık sıkıntı çıkarıyor bana. Şimdi tekrar döndürüyorum ve bu şekilde birkaç sıra yapıyorum. Bu şekilde toplamda 4 sıramı yaptım. Bakın en alttaki sırayla beraber 4 tane sıra oluyor. Bir tane zürafa atlıyorum. İkinci zürafama bu şekilde atlıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Bu arada ilkini değişik yaptım. Siz ilkine göre yapmazsınız. Bu şekilde devam ediyorum üzerine.
Son sırasını da bu şekilde yaptım. Şimdi sadece bir işlemi kaldı. Onu da hemen göstermek istiyorum. Bunu bu şekilde bitirip koparıyorum. Bakın şuradaki ortadaki zürafamı ben ipimi düğümlüyorum. Bu arada siz örtünüzün rengi hangi renkse ondan yapabilirsiniz. Sarı da çok yakışıyor, krem de hiç fark etmiyor. Şuraya bu şekilde 3 tane küçük pırpır yapıyorum. Ve ipimi koparıyorum. İpimi kopardım ve modelim bu şekilde oldu. Gayet güzel, gösterişli, ağır da oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.